Belediye başkanı ne köye gelmiş, ne biz görmüşüz, ne o bizi görmüş. Onun hakkında ben bir şey diyemem. Yani işte o sivrisinek bizi bitiriyor. Geceleri sabaha kadar sivrisinek içindeyiz. O zaten köylerde tarlaların içi hep su çıkıyor. Köylerin o eski göller dolu. Kokudan, sivrisinekten yatamıyor geceler. O içeri de giremiyor. O ne diyor sen?
İsim soyisim neydi?
Ömer Küner. Suruç'ta yol yok. Hiç yok. Bizim bu bak Ağcakala Suruç. Ağcakala Ceyranpınar yol böyle direkt geliyor. O yoldan git bir eşek gidemiyor. Hep çukur, asfalt kalkmış. Asfaltı bir baslamaç kadar yapmışlar. Bu kastenin kalınlığı kadar. Ama o dayanır mı? 40 tonluk tır gidiyor. O buradan Ağcakala'ya, Ceyranpınar'ına kadar, Silopi'ye kadar yol gidiyor. Yol yok yani Suruç'un çevresinde de gene yol yok. Ben yeğenime böyle söyleyeyim. Büyüklerimiz kimse bize yardımcı olsunlar, yollarımızı yapsınlar. Biz köylerimizin içinde tarlalarımıza gidemiyoruz.
Emin bak yolları yapıyorlar, bu elektrik kazdı. Yolları yapıyorlar, yolların su bile gitmez o yollarda. Hep yeni paket taşı yapıyor, paket taşı olmuyor abi.
Allah var çalışıyor.
Çalışma yok, gitmiyor abi. İhaleyi veriyor, ihaleyi boşa veriyor yani. Adam yolu yapmış, o su çıkmaz orada o yolda. Yazıktır abi bu millete. Bu devletin parasına bile yazık.
Eksik çok.
Adam yolu yapıyor, kanal yapmıyor. Kanalı yapmıyor abi. O para nereye gidiyor? Boşa gidiyor. Bir daha onu kazacak, bir daha yapacak. Yazıktır ha, yazık. Bu halka yazık, millete yazık, devlete yazık. Herkese yazık. İhaleyi verdi, düzgün ver.
Yok,
Adam kazıyor, düzgün şey yapmıyor ha. Yapmıyor. İhale veriyor adam, saf geçiyor. Yapıyor diye hemen metreyle vurayım, çıkıp gidiyor.
Kaymakam Bey kendisi iyidir, iyi bir şey, çalışmaları da güzeldir. Kaymakam iyidir. Kendisi şahsı olarak ve projeler olarak iyidir. Ama yandakiler sürekli işte aldığı ihalelerle, aldığı şeylerle, yolsuzluklarla yani bize yetişmiyor yani.
kaymaya çalışıyorlar. Onun kaymasına çalışıyorlar.
Yetişmiyor. Ama Kaymakam Bey kendisi iyidir. Yani ona saygı diyoruz. Güzel çalışıyor, sahada da çalışıyor. Vatandaşın yanında da sürekli taziyelerde, düğünlerde vatandaşın içindedir. Kaymakam kendisi yani kendi açısından iyidir. Biz ondan memnunuz.
Ya bizim belediye başkanımız iyidir.
Yani Kenan Aktaş'tan memnunuz.
Biz ondan memnunuz.
Memnunuz. Ama yanındaki insanlar sürekli rahat bırakmıyorlar.
O güzel çalışıyor. Bizim kaymakamımız güzel çalışıyor. Kenan Aktaş güzel çalışıyor.
Yani serbest bırakmıyorlar. Serbest bıraksa vatandaşla ilişkisini, işini, gücünü yani yardımcı oluyor.
Valla Suruç'a kim gidiyse biz milletvekilindeydik, belediye başkanıydık, hiçbirisinden fayda görmedik. Görmedik. Urfa mesela Halep usulü, Eyyubiye usulü, Karaköprü usulü, o bizim ne belediye reisimiz usulü çıkış bir işi yapıp bir şey yapmamış.
Suruç Belediyesi de Kaymakam Beyimiz şu anda çalışmaları biz yetersiz görüyoruz. Ona göre, devlete göre, kayyuma göre yetersiz görüyoruz. Biraz daha çalışırsa çok güzel olur. Yani başka.